Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Gafiriz zenbi ve kabili tevbi şedidi likabi zittavl. İlla ilahe illahu ileyhil mesir. Ma yucadilu fi ayatillahi lellezine felâ felayarurke tekallübühüm fil biladı. Kezebet kablehüm kavmunuhu ve lasabı min badihimim. Ve hemmet küllü ümmetin bir rasulihim li ve cadelü bil batili li yuthidu bihilaka fe astuhum fe keyfe kane ikabım. Ve kezalike akad kelimetü <Sessizlik> rabbike ellezine keferü ennehüm asabun yârim. Ellezine yahmilûne l ve men havlehu bihune bihamdi rabbihim ve yu'minu bihi ve estağfirun lillezine amenu rabbena ve sitte kulle şeyir rahmete ve ilmen fafil lillezine tabu ve tebevu sebileke ve kıhım azabel cehim. Rabbena ve yedahlum cenneti adnilleti ve atcehum ve men salihamin abayhim ve ezuriyatihim nekentel azizul hakim. Ve kıh müsseyyat ve mentekü seyyati yeme izin fekat rahimte ve zalike huvel fevzül azim. İnnellezine keferi yuna devne maksullahi ekberu min maktiküm enfüseküm istudavne ilel imani fetekfurunum. Kale Rabbena emette nesneteyni ve ahiyete nesneteyni faterafina bizunubina fel ilahurucu min sebilim. Ve bi yen izda dunya Allahu vahdehu ve yuşrak bihi tübminü felhukmu fel hukmu lillahi lali kibir. Hüvellezi ayatihi ve yunzilu lekum mines semai ve mayyetezekeru illa men yunebi fe'dullah muhlisin lehud dine ve levkeri el kafirun rafi'ud darajatil arş Yulkır ruha min emrihi ala min min ibadihi li yün zirayı metelak. Yeme laya bari Allah la yahfâ ilallâhi min hüm şeyyig li menil mülkü li yevmi lillâhi l-vâhidil kahârı. El yeme nesim bimâ kesebet la zulmel eseri ul hesabı. Ve enzir hüm kulübü ledel hanâciri kâzı Mali zalimin emin amimi ve la şefi'i yutağı. Yalemi haynetel ayuni ve matu fissudurum. Vallahu yaksi bil hak ve lezine yedugune min dunihi la yaksune bi şeyh. İnne Allahi ve semiyul besirim. Evelem yisiru fil azı feyenzuru lezine kanu min kablihim. Kanuhum eşede minhum kuvvete ve asaran fil azı fe azehumullahu bizunu bihim ve ma kane lehum min Allahi mivvak. Zalike bi ennehum kane tetihim rusuluhum bil beyinati fe fehazehumullah. fe azehumullah. İnnehu kaviyyun Ve lekad erselnâ Musa bi ve sultanin mübinim. firavne ve hamane ve karune fe kalü sahirun Felemma ca'uhum bil hakki min indina kaluktulu emna allazina meyahu meahu ve stahyu ve ma kaydul illa fi dalal. Ve kale firavnu zeruni aktul Musa ve yedu rabbe inne hafi yubedile dinekum ev eyusira fil azil Ve kale Musa inni ustu bi rabbi ve rabbikum min müteke mutekebbirin la yu'minu bi yemil hisab. Kale rajuulum minum minali firavne yktümü imanı hu etaktolüne rajuyle ne yekulere Rabbiyallahı ve kacjaya küm bil beyinatimir Rabbi küm ve yekü kazi fealehi kezi ve Yeku sadika <Sessizlik> Yusuf küm badulaziği dükümü inna Allah elayeti menhu ve kezabı ya kavmi lekümül mülkül yevme zahirine fil azı Feme meyensurune min besillahin cayena kale firavnü illâ illa ma'ira ve ma'ihdikum illa sebiyle raşadı. Ve kale lezzi amene ya kavmi inne aleyküm misle yemil ashabı. Misle debî kavmi vadi ve semude ve lezine min badihim ve mallah yurizu zulmelil ibadı veya kami inne aleyküm yemet adı. yemet üvellüğüne müdbirini maleküm min Allahi ve men yudlillahi fe min ve lekad caeküm yusufu min kablü bil beyinati fe maziltüm fi min ma caeküm bih hatta izzah eleke kultüm le min badihi resulem yezalike <Sessizlik> vudalullahu men huve müsrifüm Ellezine yucadilune fi ve bi gayri sultanin etahum kebura maksen indallahi ve indellezine amenu cezalike atbeullahu ala kulli kalbi mutekebbirin cebbari e kale firavnu la ya hamanübni li sarhal ali eblugul esbab esbab semavati fe ataliya ila ilahi musa ve inni lezunnuhu kazibun ve kezal kezuin firavne su amelihi ve sudde anisebili ve ma keydu firavne illa fi tebabı ve kalelledi amene ya kavmi tebiyuni etiküm sebiler raşadı ya kavmi innema hazihil hayatü dünya meta'u ve inne ahirete darul kararı men amile seyyetene <Sessizlik> fela yüzza illa misleha ve men amile salihan min zekerine unsa ve huve mukminun feulaike duhulun el cennete yurdekun fiha bi gayri hisab ve ya kam mali edukum ile necati ve tedunene ile ne li kufra billahi ve şirke bihi malese billi bihi ilmi ve ene edukum ile azizil gaffar la cerame enne ma ile hilese lehu davetun fi dunya ve la fil ve en merazena ila Allahi ve nel müsrifine hum asabun nar. Fesetes ma yekulu lekum ve fevidu emri ila Allah. İnne bil ibad. Ve kahullahu seyyati mekeru ve kabiyali firavne suul azabı. En naru yurazune aleyha ve vahiyya ve yemeyi tekumus sa'a edhulu ale del eşedel azabı ve iz yetehacune fin nari fe yekulu duafa yu lillezine istekberu inna kunna lekum tebeane fe le entumunune anna nasibe minen kale lezine inna kullun fiyha inna allaha katakeme beynel ibadı ve kale lezine finnari li hazineti cehenneme duğu rabbekum yuhafif anna yemmen minel azabı Kalu evelem tekut etiküm rusulüküm bil beyinat. Kalu bella kalu fedugu ve ma yolu kafirine illa fi dalale. İnne alenen sürü rusulena ve lezine aminu fil hayati dünya ve yeme yekumul eşadı. Yeme la yenfevuz zalimine maziratuhum ve lehumul lanetü ve lehum suuddar. Ve <laughs> lekadateyna musel hüda ve brasna ben israileli kitabı. Hüdem ve zikrali ulil elbabe fasbir inne vadallahi hakku ve stafili zemmike ve sebibi hamdi rabbike bilaşi ve libkari. İnnellezine yücadilune fi ayatillahi bi sultanin etsafi min fi sudurihim illa kibrum mahum bi baligih. Festeiz innehu ve semiyulü besiri. Lealku semavati vel azı ekberu min halkın nasi velakin ekteran nasi la yalimunum. Ve mâ yestev-i l-âmâ vel-besîrû ve vel vel-el-mu'sîgı kalilen ma tezek-tezeker-ün. İnne sâte l lâtiyetü l Ve lekin ekser annâs i yub ve kâle rabbikum büküm ü lekum este lezine inne llez zîn este kirûnen an igâ Allahu lezi jale lekin ve nehara nusra in Allahu lezi kadin ale nasi ve lekin la yeturun. Zalikum Allahu Rabbikum ale kusun le şeyh la ilahi la hu teynatu tekunun. Ki zaliki yufekul lezi ne kanu bi ayatillahi yehadun. Allahu lezi ve semaye ve savera kum fehasen estu Zalikumullahu rabbikum fe rabbil alemin. Vel hayyu la ilahe illa ve feduhu muhlisine lehuddin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Kul inni nuhitu en abudellezine tedugune min dunillahi lemma cainyel beyinatü min rabbi ve ümitü en uslimeli rabbil alemin. Vellez aleka kümün turabin sümme min nutfetin sümme min alekaten sümme yuhriyücü küm tıflen sümme li tebluğu eşhüde sümme li tekonu Ve min kümme yuteveffa min kablu ve li tebluğu ecele müsemme ve li alleküm Ve Vellez yuhi ve yumit feyzaka da emrani feynnemâ yekulu lehü küm feyekonum. Elem tera ilellezine yucadilune fi ayati llah en la yusrafun ellezine kezebu bil kitabi ve bima eselna bihi rusulena fese fe yalemun izil alalu fi anakihim ve selasil yusabun fil hamimit me finnari yusjedun sume kilelehu meyne ma kuntum tushrikun min dunillah kalu dallu anna bellem ne kun ne dug min kablu şeyahu kezalike yudallu llahu'l Zalüküm bima küntüm tefrahune fil azı bi gayril hakkı ve bima küntüm temrahunum. Uduhulü evvâbe cehenneme halidine fîhâ febîse mesvel mütekebbirinim. Fasbirîn inne vadallâhi hak fe imma nüriyenneke bâdellezine izuhum evnete ve feyenneke feyleyna yurcevunum. Öyle kader sen ne rusulen min kablike min hummen kasasna aleyke ve minhum hummen lem aleyk ve makaneli rasulin eyyetiye bi ayetin illa bi iznille fe izâ câye emrullâhi bil hakkı ve asîrâ hünâli kelli mubtelûnüm Allahü lezi câle li terkebu minha ve minhâ tekulûnüm ve leküm fiyâ menâfiyü ve li tebluğu Haceten hâceten fî ve aleyhâ ve alel fülkü tuhmelûnüm ve yuriküm <Sessizlik> ayatihi feyye ayatillahi tunkirunu efelem yesiru fil azı feyenzuru keyfe kane akıbetü lezine min kablihim kanu ekseren minhum ve şedde kuvveti ve fil azı fe ma'anan hümma kanu yesibunum felemmâ tüm resulühüm bil beyinatü ferihü bima indefüm minel ilmi ve akabihim ma kanu bihi yestezziyunum Felemma ra'ev besene kalu aminna billahi vahdehu ve keferna bima kunna bihi müşrikin felem yekun yefuzum imanuhum lemma ra'ev besene sünnetullahil lati katalet fi ibadi ve hasira hunalike li kafirun sadaqallahu lazim Subhan Rabbi Kerabil Zeti ve Selamun Alel Murselin ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Tekabbel minna ve şümezzana ve rahmetana bi hürmetil Fatiha.